Yapımı kolay, hemen şipşak yapıyorum, fırınlıyorum. Gerçekten o kadar lezzetli ki mutlaka da deneyin. iki tane yumurta, üç yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. bir paket de vanilya. Çırptıktan sonra üzerine iki su bardağı süt ilavesi yapalım. Tekrardan çırpalım. Sonrasında da üzerine bir buçuk su bardağı un ilavesi yapalım. bir fiske de tuz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzel bir şekilde çırpalım. Büyük fırın tepsimize fırın kağıdı yerleştirelim ve üzerine dökelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Önce böyle kabarıyor, sonrasında da rengini değiştiriyor. Kızardıktan sonra fırınımızdan çıkartalım. beş dakika ilk sıcaklığı geçene kadar beklettim. Sonrasında da kestim. Üzeri içinde ekmeğe sürülebilir çikolata kullandım. Buzdolabı poşetine koydum. Birkaç tane de kürdanla delik açtım. Sonrasında da üzerine böyle zikzak bir şekilde de döktüm. Son olarak biraz yeşil fıstık serpin. Sonrasında da afiyetle yemek için hazır oluyor. Biraz fırın kağıdına yapışıyor gibi görünse de çok kolay bir şekilde ayrılıyor. Yapımı çok kolay, çok da lezzetli oluyor. Böyle tek tek uğraşmak istemezseniz bu şekilde fırında da yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Altını da gösterdim, görmüş olduğunuz gibi çok da güzel kızarıyor. Beğeni ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.